Evet arkadaşlar, 4. tema 7. test paragraf sorusu 1. soru. Bu parçada ön söz ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir diyor. Bakalım, okurların düşüncelerine sınır koyduğuna, birçok insan tarafından okunmadığına, genellikle nesnel yargılardan oluştuğuna, eseri kendi penceresinden tanıttığına, çoğu kez eserin sahibince kaleme alındığına, okurların büyük bir çoğunluğun ön söz okumadığını biliyoruz. Evet, birçok insan tarafından okunmadığına, okurların çoğu diyelim hadi. Kendimizden biliyoruz bunu. Bu arada ön sözlerin çoğu düşünceye sınır koyar, bir gözlük takar okurun gözüne. Okurların düşüncelerine sınır koydu değil mi? Ket vurmak gibi. Evet, bunu da buradan çıkartırız. Öyle bir gözlük ki ne kadar güzel gösterse de kendi dilediğini gösterir. Sadece kendini gösteriyor. Yani kendi istediğini gösteriyor. O zaman çoğu kez eserin sahibince kaleme alındığına devam edelim. Bir eserin ön sözünün genellikle eserin sahibi tarafından yazılıyor olması. Evet, bu da çıkar buradan. Eserin kendi penceresinden tanıttığına. Şimdi ona okuyucu ya kendi isteğini gösterme hakkını vermez. Yani şuradan da bu çıkar arkadaşlar. Genellikle nesnel yargılardan oluştuğuna çıkartamam. Neden? Değinilmemiştir de diyebilirim. Neden? Çünkü zaten manipüle etme gibi bir durum var. Bakın orada. Zaten kendi istediğini söylüyor. Kendi istediğini söylüyorsa burada nesnellik olmaz. Tabi şurada eserin kendi penceresinden tanıttığına değil de yazarın eserini dese daha güzel olurmuş. Bu halde sorumun doğru seçeneği C şıkkı olur arkadaşlar. Evet, ikinci soru, bu parçada anlatılanlara göre altından kalkamayacağımız onlarca problemden kurtulmak için yapmamız gereken aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım bir okuyalım arkadaşlar. Modern dünya bize sahip olduğumuz birçok değeri unutturdu. Hayat o kadar hızlı akıp gidiyor ki nereden geldiğimizi, kim olduğumuzu, dahası bizi biz yapan değerleri bilmiyoruz. Bilsek de maalesef çoğu zaman hatırlamıyoruz. Bütün bu unutmalar ve koşuşturmaların neticesi olarak altından kalkamayacağımız onlarca problemle boğuşmak zorunda kalıyoruz. Evet. Demek ki hayat çok hızlı ilerliyor. Tamam. Ama bunun sebebi değil mi bu? Kurtulmamız için yapmamız gerekenden daha bahsetmedi. Büyük ihtimal bunun sebebini A şıkkına koyup bizi çeldirebilirler. Böyle sorularda aman tuzağa düşme. Halbuki çözüm yanı başımızda duruyor. Bakın geliyor sorunun cevabı. Çok uzun yıllar ilmek ilmek işlenmiş bir geleneğin mensubu olan bizler yüzümüzü geleneğimizin yapı taşı olan manevi değerlerimize çevirirsek her bakımdan daha huzurlu ve mutlu olabiliriz değil mi? Manevi değerlerimize atıfta göndermede bulundu arkadaşlar. Güzel. 30 sene geriye gitsek 30 sene ileri gideceğiz gibi olmuş. Devam ediyorum. Bizi biz yapan kültürel değerlerimize sımsıkı sarılmak. Evet, bas göstere göstere geldi arkadaşlar cevap. Bayrak açmış geliyor yani. Dikkat, cevabımız A şıkkı olur.
Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar diyor sorumuz arkadaşlar. Enis Batur, Oktay Rifat'ın yolculuk kitapları üzerine düşüncelerini aktardığı bir yazısına yer veriyor kitabında. Tamam, Enis Batur kitabında buna yer veriyormuş. 3 günlük geziyle bir yazar bir yeri veya bir memleketi tanımaz. Bakın sanki bu yazıda geçen şey gibi, sanki bir sistem gibi devam ediyor. Kendine göre sonuçlara varır. Evet bak bu da 2'nin devamı gibi. Hep genel konularda dolaşır durur diyor Oktay Rifat. Demek ki bu düşüncelerini aktardığı Oktay Rifat'ın düşüncelerinden bazıları değil mi bunlar? Hani burada bunu aldı. Şimdi bak, geçen yaz yaşadıklarımı ben de sezon sonundan alarak aktarayım size. Bakın kendine geçti burada. Bakalım devam ediyor mu? Ancak bendeki gözlemler 3 günlük değil bir ömürlük sayılır derken evet bakın bu ikisi de birbiriyle bağlantılı olduğu için ikinci paragraf 5. cümleyle başlar. Dolayısıyla sorunun doğru seçeneği D şıkkı olur. Evet, dördüncü soru aşağıdakilerden hangisi bu parçadaki görüşü destekler niteliktedir diyor arkadaşlar. Yani birebir bir şey bulmaya gerek yok. Yukarıdakiyle aynı rotada bir düşünce bulmaya çalışacağız. Bir yukarıyı bir anlayalım. Engeller ve zorluklar sadece fikir ve tartışmalarla, sık yapılan toplantılarla aşılmaz. Tamam. Uygulamaya da cesaretle girişmek ve denemek gerekir. Engelleri cesaretle kazırsanız altından fırsatlar çıkacaktır. Tamam, bazı engeller var. Bunların cesaretle kazırsanız diyor. Yani bunların kökenine inerseniz diyor. Altından fırsatlar çıkar. Yani engellerin sebep olduğu olumsuzluklara cesaretle yürürsek altından çeşitli fırsatlar ve kazanımlar elde edebiliriz, bulabiliriz. Uygulama için cesaretle adım atmak ve denemekten çekinmemek gerekir gibi şeyleri aramam gerekiyor değil mi? O zaman bakalım önümüze çıkan tüm engelleri felsefi düşünceler geliştirerek çözebiliriz. Felsefi düşünce falan demedi arkadaşlar. Sorunlarınızı çözmek için uzun uzadıya fikir alışverişinde bulunmanız gerekir. Şimdi uzun uzadıya fikir alışverişinde bulunmanız gerekir sorunları çözmek için. Evet, şurada var gibi yapılan toplantılarla aşılmaz. Hani başka şeylerle de aşılır. Her zaman böyle olmaz dediği için bu bir doğrusun ama soru işareti yani. Engelleri aşmak için oluşturulacak iyi bir plan kapsamlı tartışmalar sonucu ortaya çıkar. Şimdi iyi bir planın böyle bir toplantıdan çıktığını bilmiyorum. Bazen hani toplantılarla da aşılmıyor. O yüzden buraya gidemiyorum yani. Hani var gibi de çeldirici olduğu belli oldu şimdi. Devam ediyorum. Hayattaki zorlukları aşabilmek için sorunun kaynağına inmek önemlidir. Hatta sorunun kaynağına indiğiniz zaman, cesaretle engelleri kazdığınız zaman altından fırsatlar da çıkar. Evet, bu D şıkkı güzel bir cevap olur. Hareketlerimizi kontrol altına alabilirsek işlerimizi daha kolay hallederiz. Bununla da ilgili bir şey yok. Dolayısıyla sorumun doğru seçeneği D şıkkı arkadaşlar.
Evet, 5. soru, bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra bu gerçekten yola çıkan reklamcılar. Demek ki bir gerçek var. Arayacağım şey o. Fırsattan istifade televizyon reklamlarından web sitelerine kadar bu verileri yayınlamaya başlamış. Tamam, şimdi bir okuyalım. Cep telefonunuza uygulama kurduğunuzda bazen olur olmadık şeyler için sizden izin istediğini görürsünüz. Tamam. Örneğin fener yazılımı kurarsanız sizden mikrofona erişim izni isteyecektir. Tamam. Bakın birbiriyle bağlantısı var. Bu araya gelemez. İzin verir geçersiniz. Hala izinden bakın devam ediyor değil mi? İzin verir geçersiniz. İnsanın aklına da gelmez fenerle mikrofonun ne işi olur diye. Meğer işin bambaşka bir boyutu varmış. İşin özü cep telefonunun mikrofonunun sizin duyamayacağınız kadar yüksek frekanslı sesleri algılayabilme yeteneği olmasıymış. Bu gerçekten yola çıkan reklamcılar fırsattan istifade televizyon reklamlarından web sitelerine kadar bu verileri yayınlamaya başlamış. Böylece reklamcılar ulaşmak istedikleri kitlenin önüne onların aradıklarını koyma imkanına erişiyor. Tam şuraya gelir değil mi arkadaşlar? 6'ya. Ama bize ne diyor? Hangisinden sonra hangisinin yerine demiyor. Bunun öncesinde ne var? 5 var. O zaman sorumun doğru seçeneği D şıkkı olur. Ben de diyordum böyle bir şeyler konuşunca reklamlarda böyle yani cevizden bahsediyorum. Ceviz reklamı geliyor. Arabadan bahsediyorum. Araba reklamı geliyor. Demek ki işin hinliği de buymuş. Neyse. Buranın soruyla alakası yok. <laughs> Sorumun doğru seçeneği D şıkkı. Evet, 6. soru, bu parçada numaralanmış yerlerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır diyor. Yansıtmacı tiyatro izleyicide sahnedeki olayları o anda yaşıyormuş duygusu uyandırmaya çalışan bir tiyatro yöntemidir. Başka bir şeye de geçebilir buradan. O zaman birinci cümle ne yapar? Akışı bozar arkadaşlar. Dikkat edin, 2019'da böyle bir uçak yıldırım sorusu vardı. Ona bakabilirsiniz bu soru için. Yani ilk cümle ve son cümle akışı bozmaz gibi düşünmeyin. Yani hepsini iyi bir okuyun arkadaşlar. Şimdi yansıtmacı tiyatrodan bunun bir yöntem olduğundan bahsetti. Devam ediyorum. Tiyatroda gerçeklik çeşitli sahne ögeleriyle değiştirilerek izleyici etki altına alınır. Yani etki altına alınmayla ilgili yani pat diye bir tanım filan veriyorlar. Pat diye bir şey başka bir konuya giriliyorsa arkadaşlar orada bir şüphelenin her zaman. Bu yöntem diyor. Bakın yöntem, yöntem birbiriyle bağlı. Benzetmeci tiyatro ya da kapalı biçimde denir. İzleyici salonda yokmuş gibi davranılır bu yöntemde. İzleyicinin oyunda o anda yaşananı gerçek bir olaymış gibi seyretmesi beklenir. Bakın şurada pat diye bir şey verdi gibi oldu. Değil mi arkadaşlar? Pat diye bir tanım verebilir. Pat diye başka bir şeyden bahsedebilir. Onunla alakalı olabilir ama bağlamla alakalı olmaz. Böyle durumlarda arkadaşlar düşüncenin akışı bozulur. Dolayısıyla sorumun doğru seçeneği B şıkkı olur.
Evet, 7. soru arkadaşlar. Bu parça ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Şöyle bir parçaya baktığım zaman arkadaşlar sayısal verilerden yararlanmış mı? Evet, bakın bura her tarafı rakam arkadaşlar. Karşılaştırmaya yer verilmiştir diyor. Şöyle baktığım zaman parçanın genelinde var ama bu modellerin en gözdesi derken bakın şuradaki modellerin en ifadesi karşılaştırma olur arkadaşlar. Daha en gibi ifadelere dikkat edin. Bilgilendirici bir metin mi? Evet, bakın elektrikli otomobilden işte petrol kullanan araçlarla ilgili bir bilgilendirme var bakın burada. Genel olarak nesnel bir anlatım mı? Evet, veriler var. Nesnel tanım cümlesi nedir ya da kimdir sorusunun cevabı yok arkadaşlar yukarıda. O yüzden işte hayat bir sudur. Hayat nedir? Bir sudur. Yani bu bile bir tanım cümlesidir. Ama böyle bir cümle olmadığı için cevabımız E şıkkı olur. Evet arkadaşlar, 8. soru bu parçada aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor. Şöyle parçaya baktığım zaman arkadaşlar ABD araç istatistiklerine göre 1899 yılında satılan araçlardan arkadaşlar 1575'i elektrikliymiş. Sonra elektrikli araçların benzinli araçlar yani petrol kullanan araçlar sonunu getirmiş ve 1990'lı yıllarda diyelim yeniden popüler olmuş bu elektrikli araçlar. Şimdi böyle baktığım zaman arkadaşlar elektrikli otomobiller yakın zamanda tekrar ilgi görmeye başlamıştır. Buna ulaşabilirim çünkü 90'lar yakın bir zaman olarak addedilmiş. Dolayısıyla sorumun doğru seçeneği C şıkkı olur arkadaşlar.